Değerli futbol severler, Tam Spor Futbol programına hoş geldiniz. Arkadaşım Akın Göksu ve ben Murat Ünlü. Pazar gününün son maçı olan Gaziantepspor Trabzonspor maçının hemen sonrasında bir araya geldik ve bu maçla ilgili sizlere değerlendirmeler yapacağız. Bugün deplasmanda Trabzonspor Gaziantepspor'u 3-1 yendi. Şöyle söze başlamak lazım. Trabzon'un teknik direktörü Abdullah Avcı'dan önceki dönemi ve Abdullah Avcı'dan sonraki dönemi olarak ikiye ayırmak lazım. Abdullah Avcı geldikten sonra bugün 7. maçına çıktı. Bunlardan 4 galibiyet, 2 beraberlik, 1 yenilgi aldı ve 4. sıraya yerleşti 26 puanla. Gaziantep ise Şumudica geldikten sonra ilk iki maçında biraz palazlanır gibi oldu. Ama daha sonra oynadığı karşılaşmaları kaybedince Şumudica da Gaziantep'te artık konuşulmaya başladı Roman teknik direktörün. Evet, bugünkü maçta Trabzonspor deplasmanda son derece başarılı bir futbol sergiledi. Bu başarıda kuşkusuz savunmada stoper Mendy'nin, özellikle hücumda sol kanatta Trezeguet ve sağ kanatta Visca'nın ve santrfor pozisyonda Onuachu'nun etkili oyunu, buna ayak uyduran diğer oyuncu ise Bakasetas'ın dahil olması Trabzonspor'un bugünkü başarısında en büyük etkenlerden biriydi. Bu galibiyetten sonra Trabzonspor Abdullah Avcı'nın gelişinden sonra yükselişine devam ediyor. Eğer bu şekilde devam edecek olursa Trabzonspor herhalde ligin sonunda ilk 3 sırada yer alması, tabii ilk 2 sırayı bir kenara koyalım, Galatasaray ve Fenerbahçe. 3. sıra dahil 3 ve 4 arasında bir yer bulması kendisine mümkün olacak. Bir önceki sezonda Abdullah Avcı'nın aynı performansını tekrar ettiği, oynadığı 7 maçta 4 galibiyet, 2 beraberlik, 1 yenilgi aldığı bir rastlandı, bir tesadüf olarak değerlendirilebilir ve başarılı olduğu bir sezonda. Şimdi bundan sonra ne olacak? Trabzonspor bundan sonra oynayacağı 3 maçı var. İkisi evinde. Önce Samsunspor konuk edecek, İstanbulspor deplasmanına gidecek ve Başakşehir'le ilk yarıyı noktalayacak. Trabzonspor Abdullah Avcı ile iyi yolda. Bu performansı bakalım ne kadar devam edecek Akın?
Evet, bugünkü maça gelirsek sen bu bilgileri aktardın.
Bugünkü maç için ben birkaç şey söylemeye çalışayım. Şimdi Trabzonspor için bu karşılaşmanın itici gücü, en önemli itici gücü son iki maçta aldığı sonuçlar oldu. Yani Sivas'ta 3-3 berabere kaldı. Kayseri'ye kendi evinde yenildi. Dolayısıyla bugün oynadığı bu güzel futbol bana göre bu haftaki oynadığı güzel futboldan önceki iki maçta puan kaybetmesinin önemli bir itici güç olduğunu düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor'da en önemli olaylardan birisi de taraftar. Yani bütün kulüplerin taraftarı tabii ki kendi takımları için olağanüstü çaba harcıyorlar galip gelmesi için veya başka konularda, ama Trabzonspor'daki taraftar daha da farklı, daha da coşkulu, daha da inançlı ve takımlarından daha da çok fazla şey bekliyorlar. Dolayısıyla bu Trabzon için hem itici bir güç hem de acaba futbolcular üstünde bazen bir moral bozukluğuna dönüşebilir mi, bir baskı olabilir mi gibi sorunları da var tabii. Ama önemli olan böylesine bir taraftara sahip olmak ve bu taraftarın olağanüstü desteğiyle de arzuladıkları yerlere gitme çabasının futbolcular üzerine yansıması. Bugün yansıdı bu maçta. Yani maçı domine ettiler.
Evet.
Baştan sona üstün oynadılar. Ve dolayısıyla bu üstünlüğü de öyle tesadüfen de değil. Abdullah Avcı'nın maçtan sonraki açıklamasında da bu açıkça görülüyor. Yani rakip diyor, Antep gerçekten de öyle oynadı. 3, üçlü, dörtlü, beşli. Yani bu oynanan sistem, taktik anlayışların hepsini oyunun içinde yapıyor Antep.
Evet.
Ve bunu çözdük diyor, çalıştık diyor Abdullah Avcı. Ve gerçekten de bunu çözdüler. Sadece attıkları 3 gol değil, şey de önemli. Yani kaçırdıkları pozisyonlar da önemli. Bu arada
Bir de Akın kaleci Nita'nın
evet, onun kurtardıkları var.
açılmasında en büyük etkenlerden biri. Bir de orta alanda Draguş golü atan oyuncu. O da çok etkili.
Tabii. Şimdi burada şeyde kanatlarda oynayan futbolcuları Trabzonspor'un ortaya doğru çok yaklaştırdı. Yani şeye doğru, santrforları Onuachu'ya doğru yakınlaştırdı oyun anlayışında. Bu neyi getirdi? Takip gollerini getirdi. İki gol Trezeguet'den, Bakasetas'ın attığı golde daha öteden uzaktan attığı bir şutla geldi.
Evet. Evet.
Yani şimdi bunlar önemli şeyler. Abdullah Avcı'nın bunları daha önce düşünüp uygulamada da bunları şey yapabilmesi, ortaya koyabilmesi, takımdaki futbolcuların Abdullah Avcı'yı iyi algılamaları, bu maç için söylüyorum ama, algılamaları bu sonucu getirdi. Şimdi ben Trabzonspor'un ileride, yani önümüzdeki maçlardan sonra ligde hangi sıralarda kalabileceği konusunda kuşkuluyum hala. Yani çünkü daha 2 hafta önce kaybettiği 4 puan var.
Neden?
Yani yarın ne olacağını kestiremeyiz. Ancak bugünkü maçtan sonra gelecek maçlara itici güç olur mu? Göreceğiz onu. Trabzonspor, biraz önce de söyledim, hem marka değeriyle hem taraftarının kendisiyle bütünleşmesi bakımından Türk futbolunun önde gelen kulüplerinden birisi. Başarılı olması hepimiz dileriz. Çünkü lazım, böyle bir takım lazım. Şimdi ligde Fener Galatasaray'ın şampiyonluk mücadelesinde iki takımın kalması bana zevk vermiyor doğrusunu istersen. Ama şimdi burada Trabzon'da olsa bu mücadele, Beşiktaş da bu sene daha iyi olup yerini almış olsa daha çok heyecan verici bir şey seyredeceğiz. Lig seyredeceğiz. Mesela bu karşılaşmada yine Trabzonspor geçmiş maçlara göre böyle yan pas, geri pas falan pek yapmadı. Hep hücuma yönelik ileri toplar attılar.
Evet. Kanatlar çok iyiydi.
Bu bir maçta, evet işte onu biraz önce söylemeye çalıştım.
Visca ve Trezeguet.
Yani bunlar niye bugün oldu da geçen haftalarda olmadı? Bu zaten Türkiye'deki bütün kulüplerin genel bir sorunu. Ama Trabzon bunu aşacak gibi görünüyor. Orta alanda oynayan futbolcular da gayet iyiydi bugün. Abdülkadir olsun, işte Bakasetas olsun, Berat olsun. Bunlar iyi oynadılar ve bugün başarılı bir sonuçla, futbolla daha doğrusu iyi bir skor elde ettiler. Daha da iyi olabilirdi.
Evet, şimdi Gürhan'la daha önce konuşurken bir haksız rekabetten bahsetti Gürhan. Keşke onu da kendi sesinden vermiş olsak daha iyi olurdu ama onu hemen bir hatırlatalım. Trabzonspor forveti Onuachu 2-0-1'lik bir oyuncu. Çok da etkili. Bütün hava toplarını aldı. Bundan önceki maçlarla öyle. Gürhan dedi ki bu Onuachu Trabzon'da bir kişilik değil iki kişilik oynuyor dedi. Burada bir haksız rekabet var dedi. Çıktığı her topu alıyor, iyi yere indiriyor ve gol de atıyor. Gerçekten Onuachu varsa Trabzonspor artısı var.
Bana bak, eğer öyle
11 kişiyle değil 12 kişiyle oynuyor diye bir benzetme yaptı. Bunu da araya espri olarak etmiş olalım.
yani böyle bir algı yaratılır, böyle bir algı yaratılırsa millet 2 metre boyundan uzun, 2 metreden uzun futbolcu aramaya başlar ya.
Bu açasa bu farklı bir şey. Yani o fizikle attığı bir maçtan sonra ters perende attığını da hatırlayacaksın. Her 2-0-1'lik o hareketliliği, o süpleksi gösteremez. Bu bakımdan son derece önemli.
Evet.
Evet, bugün deplasmanda Trabzonspor Gaziantepspor'u 3-1 yendi ve dördüncülüğe yükseldi. Maçtan sonra kaptanın da açıklaması Uğurcan'ın, Biz bu sene kupada kupaya talibiz. Ligde de en azından üçüncülük amacımız var dedi. Bugünkü programımızın son bölümünde de bunu ifade edelim. Ve Gürhan'a da teşekkür ederim. Bir başka programda tekrar sizlerle birlikte olmak istiyoruz. İyi akşamlar, hoşça kalın efendim.
İyi akşamlar.